Belediyemiz e, Haziran ayı başı itibariyle hepimizin merak ettiği Zafer Meydanı e, projemizi uygulamaya koydu. Yüklenici firmamız Artos Nakliyat Teknik Yapı Peyzaj İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi yaptığımız sözleşme gereğince işlerine başladı. E, bu hafta sonu gerek valilik önündeki e, organizasyonlar gerekse pazar günü yapılacak olan sınav nedeniyle pazartesi gününden itibaren, yani altı Haziran iki bin yirmi iki tarihinden itibaren meydan inşaatımız fiilen başlayacağından halen e, vazomuzun bulunduğu e, meydan trafiğe kapatılmış olacaktır. E, şuradan da görüldüğü gibi e, inşaat alanını etkileyen alanlar e, Kütahya Valiliğimiz İl Emniyet Müdürlüğü, e, Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü'ne yazdığımız resmi yazı gereğince alınan kararımız doğrultusunda e, Karaahmet Sokak, Akabe Sokak ve Belediye Sokak arasındaki alan e, trafiğe kapatılarak Adnan Menderes e, caddemiz yine açık. E, aynı şekilde Atatürk e, caddemizden gelen ve e, inşaat alanına girmeyen e, göbeğe kadarki olan kısımda trafik e, akışına açık olacak şekilde tüm planlamalar yapılmıştır. Vatandaşlarımızın herhangi bir şekilde e, trafik akışını engelleyecek bir e, e, uygulama olmayacağını gönül rahatlıkla söyleyebilirim. Onların da desteğini bekliyoruz. Özellikle bu inşaat süresi resmi e, sözleşmemizde yüz seksen gün olarak belirtilmiştir. E, bir Haziran'dan itibaren fiilen başlayan bu süreç her ne kadar sözleşme gereği altı ay olsa da Allah nasip ederse en geç yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarımızda bu meydanı açacak şekilde tüm planlarımı, planlamamız yapılmış oldu. E, müteahhit firmamıza bu hassasiyetimizi belirttik. Şehrimizin merkezindeki trafik sıkışıklığını en kısa sürede çözecek şekilde gece gündüz demeden bu alanda çalışmalarını yürütecek. E, nihai hedefimiz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'dır. Hem Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yılı armağanı hem de ilimizin kurtuluşunun yüzüncü yılında bu tarihi eseri Allah nasip ederse şehrimize kazandıracağız. Şurada görüldüğü gibi söz konusu meydan akıllı kavşak olarak dünya literatüründe bilinen ve trafik ışıklarının olmadığı, trafik akışının sürekli olarak seyredeceği bir meydan olarak tasarlanmıştır. Özellikle vatandaşlarımızın hassasiyetlerini de dikkate alarak hemen projede e, vazonun olduğu alanda beş <clears throat> E, havuzun olacağı, dolayısıyla bir yıldız figürünü andıracağı yeni düzenlememizde yapmış bulunmaktayız. Onun için yanlış anlaşılmalara meydan vermemek üzere uyarıda bulunan çok saygıdeğer hemşehrilerime huzurunuzda teşekkür ediyorum. Art niyetler bunun hac olarak göründüğü ve benzeri gibi paylaşımlar yapmaya başlayınca hemen projemizi tadil ettik. Haç değil, yıldız ya da üç hilal olur burada olsa olsa. Haçla ilgisi olmayan bir figürü hacca benzeterek milletin kafa, kafasını karıştırmaya çalışanlara da hemen cevabımız budur. Ayrıca özellikle bu alanda toplam on beş bin metrekarede imalat yapılacak birinci etapta. Bu alandaki yeşil alanlar başta olmak üzere peyzaj alanlarımız planlandı. Zafer Meydanı'ndaki yürüyüş yolları, ağaçlarımız ve miras öğesini barındıran vazomuz korunacak, havuzumuz yenilenecektir. Vazonun boyutunun küçük kaldığı yönünde birçok hemşerimizin bize ulaşan mesajları var. Ancak bu vazonun e, aynen mi korunacak yoksa biraz daha boyutunun e, büyütülerek meydana e, uyum sağlayacak boyuta mı getirilecek sorusu ilgili kurullarımızın ve Çiniciler Odamız başta olmak üzere üniversitemizdeki Güzel Sanatlar Fakültesi, Anıtlar Kurulu gibi yetkili kurum ve kuruluşlardan oluşan komisyonumuzun kararını bekleyeceğiz. Aynen korunması yönünde bir karar çıkarsa mevcudu yeni yerine taşıyarak orada konumlandıracağız. Ama biraz daha büyütülebilir, bunu da başka yerde saklayalım denir ise yeni boyutlarıyla o vazoyu en güzel şekilde yaptırıp mevcut halinde yine belediyemizin önü veya başka bir alanımızda koruyacak şekilde bir planlamamız var. Ancak o kurulumuzun kararını bekleyeceğiz bu konuyla ilgili. O konuda en ufak bir endişeye kapılmasınlar. Kütahya'ya ve Kütahyalı hemşerilerime yakışan en güzeli neyse Kütahya Belediyesi ancak onu yapacaktır. Ben bu vesileyle e, bugüne kadar e, her türlü emeği esirgemeyen ve katkıyı esirgemeyen tüm hemşerilerime ve siz değerli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah en geç beş ay içerisinde yirmi dokuz Ekim'e, mümkünse daha önce bitecek bir süre içerisinde trafiğimiz tekrar akışa başlayacaktır. Ee, hemşerilerime bu vesileyle bir kez daha saygı ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.